Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Hello Neighbor modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen aşağıdan kanala like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi videomuza geçişimizi yapalım. Evet, videomuz başladı. Şöyle bir odada uyandık. Ben de anlamadım. Bir tane mod mu indirmişim daha önceden ne? Hello Neighbor 1'e girdim. Bir baktım düzenleme diye bir şey yazıyor. Dedim bu ne? Baktım mod açıldı. Allah Allah. Hello Neighbor 1'de mod mu var dedim. Allah Allah dedim. Ne oluyor dedim. Hemen girdim. Beraber oynayalım dedim size arkadaşlar. İyi düşünmüş müyüm? Hemen yorumlara yazın. Evet, artık başlama zamanı. Oo. Oo. Oo, şuraya bak. Şuraya bak. İşimiz bir tık zor olacak gibi. Ama başaracağız. Samci camını kırmış. Şimdi arkadaşlar şuraları bir kontrol edelim. Tabii ki kilitle. Samci git. Sen arkada ne arıyorsun? Keşke direkt içeri girseydim. Ben dedim içeridedir. Gider misiniz beyefendi? Çok teşekkür ediyorum. Arkada neler olmuş biliyor musunuz Samci? Heh. Numarayı 7. Evet. Böyle bir evimiz var. Böyle mutfağımız var. Ya dolapları yapıştırmış, açılmıyor. Bunu da mı yapıştırdın? Umarım buraya gelmiyorsun. Bak. Koskoca mutfağı aradım. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Allah. Geldi arkadaşlar. Ne yaptın? Tuvaletin içine mi koydun? Yok, gidiyor. Üst kata, üst kata, üst kata. O ne? O arkada bir şey var. Bakacağım ona. Evet. Bunu niye buraya koydun mesela? Aha. Sen benim bunu görmeyeceğimi mi sandın? Umarım sese gelmiyordur. Allah.
Abi. Nesin sen böyle ya? Canavar falan bu. Arkadaşlar. Burayı da kilitlemiş. Bunlar da. Yemin ediyorum böyle şey olmaz Vis amca bak. Bak yanlış yapıyorsun. Burada oh, pembe anahtar. Arkadaşlar pembe bir anahtar bulduk. Hemen gidelim açalım. Nerede pembe anahtar? Oh. Bu mu? Yok, burada değil, burada değil. Abi bug'a giriyorum orada. Ben şu şeye dur lan şuradan. Allah seni. Kapının arkasına şey koymuş ama buradan gireceğimi tahmin edememiş. Heh, şöyle koyalım. Bu ne? Burada bir bina var arkadaşlar. Evin içine bina dikmiş. Burada bir bebek var. Burada bir araba var. Kapıları falan açılıyor. Yani biliyordum burayı şey yaptıysan burada illaki bir şey vardır. Ama abi anahtarı atmıştık. Allah. Anahtarımı alma. O bana lazım. Ben de ne karizmayım be. Turuncu anahtar. Turuncu anahtar nerede? E ben buraya da girerim. Dur deneyeceğim belki. Hazır oradayken şu arkaya da bir bakayım. Burada bir şey yok. Şuradan çıkışımızı gerçek. Nereye gitti lan bu adam?
Oha ya. Bir şey demiyorum abi. Adam havada yatıyor anasını satayım. Ya adam açmış arkadaşlar daha. Ben bu adamı bir şey demiyorum ya. Bu anahtarlar... Dur bekle. Şimdi ben bağlayayım. Uyandın mı? Uyanmış. Şşş. Ben burada değilim. Ben burada da yokum. Bir amca git. Allah burnunu kıracağım ha. Sizi akıllı şerefsizler. Peki. Ne yapacağım ben? Bak, bir sürü anahtar buldum. Hiçbir şey bir şey yaramıyor. Bak kesin burada bir şey var. Ben biliyorum da. Abicim. Hayır. Kavga etmeyin. Ya yer çekimine meydan okuyorlar ya. Hepsine bakacağım. Ne olur ne olmaz. Yani Wilson amca bu her yere saklayabilir. Ne dedim ben size? Ben size ne dedim? Bak aha adam buraya saklamış. Bu adam niye hiç içeri girmiyor? Evle aran mı açık? Niye? Nefret ediyorum şu televizyonlardan. Neyse boş ver, girmesin böyle daha iyi. Evet. Allah. Camda küçük bir kelle gördüm. Evet önümüz açıldı beyler. Aha. Sen de oradayken ben şuradan bir kaçayım. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. İsa amca bize uzak, Allah'a yakın. İki mekan var. Buradan başlayalım arkadaşlar. Önümüz açıldı. Aha bak bu buranın. Aha bu da buranın. Helal olsun, iki anahtarı birden bulmuşuz. Evet burada hiçbir şey yok. Evet burada kahvemsi bir anahtarımız var. Öyle inelim. Daha bura bir yere gitmiyor mu? Gitmiyor herhalde. Evet burada da kahve anahtarı. Demek ki doğru seçeneği yapmışız. Anahtarcım güle güle. Abi nasıl görebiliyorsun? Anahtarı attım. Adam o kadar anladı. Zekaya bak. Bir de çektir beni. Hadi saksını kırarım senin ha.
Biz amca işleri büyütüyorsun bakıyorum. Al her şeyin ağzına edeceğim. Ben buraya niye girdim? Ha, lazım olur. Şesmiye. Burada ne var lan? Oo. Ya bu adam var ya. Bu adam başka bir adam, yemin ediyorum. Boynum ağrıdı. Ayını dövdüm biz amca. Çitos'la dövdüm ayını. Yani bize bu işlerin sökmeyeceğini biliyorsun. Nereye saklarsan sakla ben bulurum bir şekilde. Ya ne yapmış? Parkur mu yapmış bu? Hayır. Şuraya koyalım. <laughs> Sence beni mi yiyeceksin orada bak. Orada gördüm arkadaşlar. Seni hıyar. Şuraya bak be. Adamın sakladığı yere bak. Şunların arkasına bakmazsam rahat etmeyeceğim. Abi bu oyunda bir yer çekimine meydan okuma çalışması var. Keşke bakmasaymışım. Bakmasam ama emin olun bir şey olurdu. Evet. Şöyle çıkalım. Bura. Ne bu? Buradan çıktık. Buraya geldik. Beyaz anahtar. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Bir yerde bir şey daha mı var? Allah Allah. Senin o. Oha. Oha. Arkadaşlar. Bu anahtar ama o anahtar değil. Oha. Hadi. Oha. Şş. Umarım yukarıda değildir.
Bug'a girmiş. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla şimdi bug'dan falan çıkarız. Gerek yok. Ben de diyorum bir eksik mi var? Bir şey mi? Bir yerde bir şey mi unutuyorum ama. Meğersem eksik bende değilmiş. Yani gizemleri çözdük. Ama bu mavi anahtarı tamamen tesadüf buldum. Ben nasıl gittim oraya? Yani dedim atlayayım. Hani hayat beni nereye götürüyorsa. Hayat beni mavi anahtarıma götürdü. <laughs> Burada da değil arkadaşlar. Nerede? O zaman nerede? Bak. Odaya baskın yaptım resmen. Sence orada banyo yapsa ne olurdu? <laughs> Hoş şeyler olmaz değil mi? Evet. <laughs> İyi bir Hello Neighbor izleyicisi ya da oynayıcısı ne bileyim olarak yani Hello Neighbor'ı biliyorum. İlla ki bir yerde bir şey vardır. Tabi bunu ama bilmiyorum abi. Bu kapıları böyle anası Allah düşüyordum ha. Anasını ağlatacaksınız ve bulacaksınız. Evet, ana çıkış anahtarım. Hiçbir şey. Defol git. Ki televizyonu ne yapıyorsun sen ya? Aha. Bu oyunda en nefret ettiğim şey televizyon. Başka bir açıklaması olan. Vay, ben dedim bitti. Orada son kart falan verecek, çıkacağız. Aa, var abi. Bir de şurası var. Burada umarım beni kartıma götürüyordur. O beni karta götürüyor da. Her zaman camları yukarı doğru kırın böyle bir yerdeyseniz, yoksa içeri doğru falan girer. Oyun bug üstüne yapılmış zaten. Bak bu sefer. Evet.
Evet, çok komik ya. Böyle oyun bitti arkadaşlar. Artık kaçışımızı gerçekleştireceğiz yani. Biraz uzun sürdü ama böyle modların devamını istiyorsanız hemen yorumlarda belirtin, böyle modlar istiyoruz, böyle modlar at diye. Ben de atarım. Bana tabakla sunmuşlar kartı. Evet, güzeldi. Hoppa. Ben zaten geliyorum. Evet arkadaşlar. Kapıyı açtık. Ve kaçtık. Bodrumu da var. Ne yapıyorsun bebeğim? Evet, huzurlu bir müzikle oyunumuzu bitirdik. Güzeldi. Alkışlıyorum sizi. Güzel bir moddu. Oynadık, bitirdik arkadaşlar. Siz de eğer beni seviyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.